Sinem, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Haber verseydin keşke, bir şeyler hazırlatırdım.
Yok tatlım yok, ben çok kalmayacağım zaten. İşe geçmem lazım.
Bir kahve içeriz ama.
Ben aslında Ali Bey için geldim.
Sinem? Senin burada ne işin var?
Dün şirkete gelmediniz. Telefonlarımı da açmıyorsunuz, bir bakayım dedim.
Biraz dinleneceğim. Bugün de gelmeyeceğim. Belki Mavi'yle yemeğe çıkacağız.
Ama Ali Bey, halledilmesi gereken işler var.
Olsun. Bir iki gün beklesin.
Olmaz, bugün halledilmesi gerekiyor. Çok önemli bir telekonferans görüşmeniz var. Ayrıca sadece sizin imzalamanız gereken bir sürü evrak var.
Lan sana ne, sana ne? Allah Allah! Şirket sanki kendi öz malı ha. Sakız gibi yapıştı damadıma. İsrar da ısrar, ısrar da ısrar.
Tamam Ali, başka zaman çıkarız.
Aferin benim şapşırık kızım. Aferin sana. Aferin.
Anladım da benim hiç gelesim yok şirkete.
Tamam Ali Bey, şöyle yapalım. Siz şirkete gelemiyorsanız şirketi sizin odanıza getiririz.
Nasıl?
Şöyle, siz odanızda dinlenirken ben size yapılacakları anlatırım. Birkaç saate toparlarız. Evde printerınız var mı?
Var.
Süper. Bilgisayarım da yanımda. İmzalanacak evrakların çıktısını oradan alırız. Telekonferans görüşmenizi de buradan yaparsınız. Ay canım, ben sana hiç sormadım ama bir sakıncası yoktur umarım.
Ne sakıncası olacak? İş bu, çalışın tabii ki. Ben de size güzel bir kahve yaparım.
Zahmet olmasın sana.
Olmaz.
Bir an önce başlayalım mı Ali Bey?
Mavi, nereye yavrum?
Ali ile Sinem'e kahve yapacağım anne.
Sordun mu bari nasıl alırlarmış kahvelerini?
Ay evet ya. Bak sormayı unuttum. Hani Ali'ninkini biliyorum da Sinem'inkini bilmiyorum. Dur bir sorayım.
Nereye gidiyorsun? Ne soracağım? Allah Allah! Yap şöyle zift gibi bir kahve, içsin ağzı burnu yamulsun o kızın.
Niye anne?
Neyi mi? Neyi diyor bir de ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Saftirik kuzum. Ha benim güzel yavrum. Tamam. Arkadaşın istifa edecek diye kendini suçlu hissettin. Üzüldün değil. Ama yeter ya. Neymiş bu canım? Yatak odasını ofise çevirmek de neymiş? Allah Allah! Çakalın aklına gelene bak sen hele ya. Haydi tamam, onun aklına geldi. Yatak odasına neyi sokuyorsun elin kızına? Kuzum, orası senin kocanla mahremiyetin.
Ya anne niye bu kadar abartıyorsun? Odaya girip de ne olacak? Çalışacaklar. Anneciğim, bak benim aklımı karıştırma. Zaten Ali'ye çok mahcubum. Hem senin işin gücün yok mu ya? Niye bana sarıyorsun?
Var kızım var. Benim işim de var, gücüm de var Allah'a şükür. Şimdi gideceğim. Hasibe, sen şu kızına hiç mi bir şey öğretemedin diye şu kafamı var ya duvardan duvarlara vuracağım. Benim işim gücüm bu.
Vur anne vur, vur. Hadi sana kolay gelsin.
Sana da kolay gelsin. İnşallah yarın bir gün aman ben ne ettim annemi dinemedim diye kafanı duvardan duvara vurmazsın inşallah. İnşallah. Safalı olsun.